İnanmıyorum, bu kapı neden açık? Buradan sesler geliyor. İnanmıyorum, bu toplar. Ne oluyor? Kim var orada? Benim Elis'imin evinde kim var acaba? Aa! Bir şey beni çekiyor. Kurtarın. İmdat. Bir şey beni çekiyor. Hayır. Yardım edin. Elis. Elis beni kurtar. Elis.
Elis, Elis. Çabuk yardım et. Babanı bir şey kaçırdı. Senin oyuncak evinde. Çabuk Elis, çabuk yardım et.
Yardım edin. Yardım et Elis, beni kurtar. Burada bir şey var. Çabuk. Çabuk bir çözüm bul. Yoksa kurtulamayız. Çabuk.
Elis, siren kafa o. Ne yapmamız lazım?
Ben buldum. Ben şimdi geliyorum.
Yardım edin, yardım edin. Elis beni kurtar hadi. Lütfen acele et Elis.
Yaşasın, siren kafa korkuyor.
Kurtulacak mıyım artık?
Baba,
Kurtuldun mu?
evet.
Tamam, teşekkür ederim.
Baba. Baba çabuk eve. Aa.
Tamam, ben çıkayım artık.